Gece sessizdi. Yaralı askerlerin bulunduğu karanlık koğuşta tek bir ışık vardı. Elinde bir lambayla yürüyen bir kadın, her yaralının başında tek tek duruyor, nabızlarını tutuyor, sargılarını değiştiriyordu. O ışık sadece bir lamba değil, umudun, şefkatin ve modern hemşireliğin sembolüydü. O kadın Florence Nightingale'di. Zengin ve soylu bir İngiliz ailesinin çocuğu olarak dünyaya geldi. Toplumun beklentisi iyi bir eş ve anne olmasıydı. Ama o farklıydı. İçinde tarif edemediği bir çağrı vardı. İnsanlara yardım etmek, hastaları iyileştirmek istiyordu. Ailesinin tüm baskısına rağmen hemşire olmak istedi. Dönemin İngiltere'sinde hemşirelik saygın bir meslek değildi. Ama Florence kararlıydı. Almanya'da hemşirelik eğitimi aldı. Döndüğünde ise onu tarihe geçirecek o büyük çağrı çok uzakta değildi. Kırım Savaşı. bin sekiz yüz elli dört yılında İngiltere ve Osmanlı İmparatorluğu'nun Rusya'ya karşı savaştığı Kırım Savaşı'nda cephede binlerce asker hayatını kaybediyordu. Ancak çoğu savaşta değil, enfeksiyonlar, kötü hijyen ve yetersiz bakımdan ölüyordu. Florence otuz sekiz hemşireyle birlikte Üsküdar'daki Selimiye Kışlası Hastanesi'ne geldi. Karşılaştığı tablo korkunçtu. Kan, pislik, yetersiz beslenme, bulaşıcı hastalıklar. Florence önce hijyeni sağladı. Hastanenin temizlenmesini, havalandırılmasını, yemeklerin iyileştirilmesini sağladı. Ve her gece elinde lambasıyla koğuşları dolaşıyor, yaralı askerleri tek tek kontrol ediyordu. Ona Lambalı Kadın adını verdiler. Çünkü o gece gelirdi, sessizce, şefkatle. Kırım Savaşı sonrası Florence sadece bir kahraman değil, bilim insanıydı. İstatistikleri kullandı, ölüm oranlarını tablo ve grafiklerle anlattı. Hastalıkların savaşlardan daha çok can aldığını matematiksel verilerle ortaya koydu. bin sekiz yüz elli dokuzda Notlar adlı kitabını yazdı. Bu kitap hemşirelik eğitiminin temelini oluşturdu. bin sekiz yüz altmış yılında Nightingale Hemşirelik Okulu'nu kurdu. Böylece hemşirelik sistematik bir meslek haline geldi. Florence, sağlık hizmetlerinin insan onuruna yakışır şekilde sunulmasını sağladı. Kadınlara sağlık alanında bir kimlik kazandırdı. Sadece hemşireliği değil, halk sağlığı, hijyen, istatistik ve hasta bakımı gibi alanları da kökten değiştirdi. Bugün onun doğum günü olan on iki Mayıs Dünya Hemşireler Günü olarak kutlanıyor. Çünkü o sadece bir kadın değil, bir devrimdi. Ve o devrim hala binlerce sağlık çalışanının kalbinde yaşıyor. Bir lambayla başlayan bu yolculuk milyonların hayatına ışık tuttu. Florence Nightingale sadece hemşireliğin değil, insanlığın da vicdanıdır. Unutmayın, bazen bir insan bir dünyayı değiştirebilir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.